Her nesnenin bir bilgini var ama, var ama, aşka hudut çizilmiyor mihrimah.
Gece çıktık, gece mesaisinden, yol yorgunuyuz. Başkanımızdan Allah razı olsun. Her sene böyle düşüncede bulunuyor. İşçiyi düşünen biri. Gerçekten Allah razı olsun başkanım.
Hangi birimdeydiniz siz?
Temizlik işleri.
Dinlendiniz mi?
Dinlendik. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Çok güzel eğlendik. Yalnız ben Bozantılı olduğum için Çift Dağı'na gitmiştik. Orada bir şey olduydu ama bir 15 sene önce. Ama bu çok güzel oldu. Güzel oldu. Allah razı olsun başkanımızdan.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok iyi geldi.
Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizi buraya tercih ettiği için. Allah razı olsun.
Kral başkan, tek başkan, bir başkan, başka yok. Söze gerek yok ya. Her şey ortada.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Görmediğimiz yeri gösterdi bize, ben olarak kendi şahsım olarak söylüyorum. Allah razı olsun başkanımızdan.
Vallahi çok iyi geldi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Girdiniz mi termal suya? Bir rahatlık hissi oldu mu?
Tabii tabii. Fazlasıyla. Gayet iyi geldi.
Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Bizi 2 gün boyunca mutlu mesut etti. Anı doyasıya yaşamanın sevinci içerisindeyiz. İnşallah darısı diğer arkadaşlara da olur.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir tatildi. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçirdik. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz başkanım. İyi ki varsınız.
Her şey çok güzel, dinlendik. Böyle bir tatil ilk defa yaptık. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Biz teşekkür ediyoruz başkanımıza. Arkadaşlarımızla güzel bir vakit geçirdik, dinlendik, iş stresimizi attık. Pazartesi inşallah güzel başlayacağız.
Abi çok iyi bir tatil oldu bizim için. Faydalı bir tatil oldu. Arkadaşlarımız dinlendi, istirahat etti. Eğlendik, güldük. Başkanımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Bizleri işçi sınıfının düşündüğü için de ayrı bir anlam kattı. Bunun için çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımıza.
Sayın Belediye Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Bu güzel tatili bize yaptırdığı için.
Burada işçi sınıfı ayrımı olmadan müdür, başkan yardımcısı ve personeller hep birlikte iç içe, hiçbir şekilde ayrım yapılmadan çok rahat bir şekilde tatilimizi geçirdik. Çok teşekkür ediyorum, minnettarız kendisine.
Başkan Beyimize teşekkür ederiz. Bu zorlu süreçte güzel bir tatil oldu. Motivasyon açısından da çok güzel oldu. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Bizim için güzel bir iki günlük tatil oldu. İşi gücü rast gelsin.
Yani bu noktada söylenecek aslında çok şey var. Çalışan arkadaşlarımızın ayırt edilmeden, özellikle de Sayın Başkanımızın talimatlarıyla araç arkası, yani kazma arkası, çöp kamyonu arkasından seçilen arkadaşlarımız biraz daha moral motivasyon eğitimsel açıdan çok verimli ve faydalı oldu. Yani 2 gün buraya gelip deyim yerindeyse yedik, içtik, gerçekten suya girdik. Müthiş bir dinleti motivasyonu oldu. Ben bu konuda Sayın Başkanıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben 32 yıllık belediyeciyim. Daha bugüne kadar işçiye yansıyan böyle bir organizasyon, böyle bir aktivite görmedik. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten burada belki hayatında hiç gelemeyecek arkadaşlarımız Sayın Başkanımızın talimatları doğrultusunda bugün 2 gün buraya gelip gerçekten işte havuzuna hem sağlıksal açıdan havuzuna girdiler, dinlendiler, eğlendiler. İnşallah buradan da kazasız belasız geri şehrimize dönerek, mesela benim bugün gece vardiyasında çalışacak personelim var. Onun hazırlığını yapacaklar ve gece de mesaisine gelecekler. Bu konuda Sayın Başkanıma gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Şöyle olması gerekiyor. 3 hafta kuruyor. 1040 derecede 16 saat pişiyor.